Daha önceden çarşafı şerif giyiyordum, evlenince çıkardım maalesef demişler. Elimde Afgan takımları diye satılan iki parçadan oluşan renkli ama aşırı bol çarşafvari şeyler var. Çarşafı şerife girdikten sonra renkli ama bol Afgan takımlarından da giyilebilir mi? Yoksa çarşafı şerif giyen biri renkli bir şeyler giyemez mi? Çarşaf illaki tek parça mı olmalı?
Aslında sorunun içinde birkaç sual var.
Hı hı.
Kardeşimizin, bu bayan kardeşimizin anladığı ki bizim onun ifadesinden anladığımız bir bayan öncesinde çarşaf giymiş ise bu kişi için tesettür daha farklı olmalı. Ama bir bayan eğer öncesinde çarşaf giymemişse bu kişi için tesettür daha farklı olmalı. Çünkü son kısmında sanki onu vehmettiriyor.
Hı hı.
Çarşafı şerif giymiş olan birinin şöyle bir kıyafet giymesi uygun mu ifadesi. Oysa biz İslam'da tesettür, bir bayanın tesettürde neye riayet etmesi gerekir? Bu konuyu hatırladığım kadarıyla farklı bir programda, hatta belki de dersimizin 1/3'ünü alacak kadar uzun bir şekilde anlatmıştık.
Ders. Evet.
Tesettürdeki mana nedir? Tesettürde olması gereken nedir?
Hı hı.
Bir daha tekrardan bu dersimizi buna harcamam adına fazla meseleyi uzatmak istemiyorum.
Evet.
Ama şunu net bir şekilde ifade edelim. Bir bayan öncesinde tesettüre riayet etmiş olsa da veyahut da hiç tesettüre riayet etmemiş olsa da bu kişinin bundan sonra tesettür noktasında birbirinden bir farkı yoktur. Yani önceden çarşaf giymiş evet çıkarmışsa senin durumun farklı, hiç giymemişsen senin durumun farklı denmez. Her halükarda tesettür noktasında bunlar eşittir. Peki nedir tesettür? İslam'da tesettür güzelliği izhar etmek değil, belki var olan güzelliği saklamaktır, korumaktır, gözlerden ırak hale getirmektir. Bunun en kamili, en üst mertebesi şüphesiz çarşaftır. Hatta Efendi Hazretlerimizin sohbetlerinde hatırlıyoruz. Keza sohbetler kitabında kaleme alan kardeşlerimizin veya da büyüklerimizin ifadelerinden de görüyoruz ki çarşafta bile Efendi Hazretlerimizin bu noktada en kemal bir zirve olarak işte tek parça olması, belden kesik olmaması, işte peçeli şeklinde değil de yüzün işte sadece burun altından beri bağlanması.
Hmm.
Yani bu bayan genç bir bayan mıdır yoksa bu bayan yaşlı bir bayan mıdır? Dışarıdan bakıldığı zaman hepsinin aynı şekilde gözükmesini sağlaması.
Evet.
En zirve olanı bu. Ama tabii ma la yudrek kulluhu la yutrekü kulluh diye bir kural vardır. Yani bir şeyin tamamı yapılamıyorsa tamamı terk edilmez.
En kamilini yapamıyorum. Peki hiç mi yapmayacağım? Elbette öyle değil. Yapılabilecek bir şekilde en kamile yakın olan neyse bu şekilde hareket etmek gerekecektir. Dediğimiz gibi hani o tesettürün rengi vesaire falan bunlar tamamıyla dikkat çekmeye yöneliktir. Oysa tesettürdeki gayemiz madem ki o bayanın güzelliğinin izhar etmek değil, toplum içinde onun bir farikasını ortaya koymak değil, o zaman bunun renginin sade yani koyu siyah renk olması, işte bol olup da vücut hatlarını belli etmemesi, yüzünü temaşa edilmesine engel olması vesaire vesaire. Yani bu tesettür adı altındaki moda tarzında değil de gerçekten bu bayan yaşlı bir bayan mıdır, genç bir bayan mıdır? Dışarıdan bakıldığı zaman bu anlaşılmaması. O yüzden bizim bu noktada şu veya budur demeyelim. Bunun en kamili, en zirvesi çarşaftır. Bunun yapılması noktasında kişiler gayret sarf etsin. Ama o veya bu bir takım etkenlerden dolayı yapamıyorsa da yapabileceği en zirveye yakın olanını yapsın. O yüzden hani ben daha önceden çarşaf giydiysem olmaz gibi değil, çarşaf hiç giymemiş olsa da yine olmayacağı bir tesettüre asla bürünmesin deriz.
Evet, bazen görüyoruz hani çarşaflara çok böyle renkli, yeşil, işte bordo, kırmızı falan böyle farklı farklı renkler, tonlar.
Maalesef. İşte yani tesettür mantığının anlaşılmamasından kaynaklı. Yani onun isminin çarşaf olması önemli değil.
Önemli değil, evet.
Onun önemli olan dışarıdan bakıldığı zaman dedik ya bu genç bir bayan mıdır yoksa bir işte nine midir, yaşlı bir bayan mıdır? Bunun anlaşılmamasıdır. Yani güzelliğini izhar etmek değildir. Ben burada varım şeklinde bir farika ortaya koymak değildir.
Evet.
O yüzden ne kadar dikkat az çekiyorsa, ne kadar böyle gözden uzak bir durum söz konusuysa böyle olmalıdır.
Evet.
İsmi çarşaf ama dediğiniz gibi rengarenk. İsmi çarşaf ama model olarak herkesin dikkatini çekecek.
Hı.
İsmi tesettür ama tesettürsüzlerden daha gösterişli, daha böyle karşı tarafı cezbedici bir durumsa bu maalesef şeytanın insana sağ taraftan yaklaşması, hem istismar tarafının da ön plana çıkması daha büyük bir farklı boyutlara geçmektedir. O yüzden tesettür noktasında o manayı muhafaza edecek. Yani o güzelliği izhar değil, setredecek bir kıyafeti, bir elbisenin olması deriz.
Evet, Fatih'te bir gün dolaşırken yanımızda bir arkadaşım vardı. Hani İsmail Ay dolaşmak istedi falan, böyle gezdiriyorum falan. Şimdi herkes siyah çarşaf falan hanım kardeşlerimiz görünüyor. Bir farklı bir renk vardı. Cırtlak bir renkli çarşaf. Aa, böyle çarşaf da mı var dedi. Yani bunlar da mı giyilebiliyor? Dedim sen o tarafa çok bakma. Sen diğer kardeşlerimizi daha çok örnek al diye.
Evet. Aynı şey.
Dikkat etmek lazım. Hanım kardeşlerimiz özellikle daha dikkat ederse seviniriz.